Yani sen geri adım attın. Emir'i Hills'e geri istiyorsun. Oğluna yenildin ve bunu kabul ediyorsun. Ay sana neler oluyor Ünal?
Yenilgimi görmenin seni mutlu etmesine sevindim Aysun. Gerçi oğluma mı yenildim yoksa kendi hırslarıma mı yenildim bunu tekrar düşünmem gerek ama...
Beni Emir'in ait olduğu yere geri dönmesi mutlu ediyor.
Mutluluğunu bozmak istemezdim ama Emir yapmış olduğum teklifi kabul etmedi. Hatta kabul etmedi zayıf kalır, kesin bir dille reddetti.
İlk teklifinde buna balıklama atlayacağını düşünmüyordun herhalde. Oğlunu tanıyorsun. Ama sen denemeye devam etmelisin. Vazgeçmemelisin. Yani Emir'i ikna etmek için elinden gelen ne varsa bunu yapmalısın.
Onu ben ikna edemem Aysun. Onu ikna edebilecek tek bir kişi var. Tahmin edersin ki onunla da konuşmamız hiç sıcak geçmedi.
Sen... Ha, inanmıyorum. Emir'i Hills'e geri döndürmek için, ikna etmesi için Feriha'yla mı konuştun? Ha, sana bir şey olmuş. Hani gerçekten çok büyük bir şey olmuş. Seni Feriha ile konuşturacak kadar büyük bir şey.
Aysun bırak şimdi beni. Seni benim için çağırmadım buraya. Feriha ile kadın kadına konuşmanızı istiyorum. Gerçi ikimize de bayılmıyor ama onu belki sen ikna edebilirsin.
Teşekkür ederim. Emir'in gelmeyeceğinden eminsin değil mi?
Evet, kulüpte.
Artık gündüzlerini de mi kulüpte geçirmeye başladı?
Bu sıralar yoğun böyle. Biliyorsunuz kulübün sorunları var.
Ne kadar anlayışlısın. Ünal'la evlendiğimde senin yaşlarındaydım. Ünal durmadan çalışıyordu. Hills'i var edebilmek için. Aynı Emir gibi. Durmadan çalışıyordu. Gece gündüz. Ben senin kadar anlayışlı olamamıştım. İnan bana Feriha. Seni şu anda en iyi anlayan benim.
Emir de anlıyor. Benim onu ne kadar özlediğimi, benim nasıl...
Ne kadar yalnız kaldığının farkında. Ama farkında olması hiçbir şeye yetmiyor değil mi?
Emir bir karar verdi. Bir yola çıktı. Üstelik bu yolda senin için başka bir zorluk daha var. Eski sevgilisiyle aynı yolda yürüyor.
Ben Ece'den bahsetmek istemiyorum Aysun Hanım.
Peki, Ece'den bahsetmeyelim. Bak, seninle açık konuşacağım. Ünal'ın Emir'e ne teklif ettiğini biliyorum.
Benim de haberim var. Ama bu Emir'le konuşmanız gereken bir şey, benimle değil. Bu Emir'in tercihi.
Tecrübeme kulak ver. Ve inan bana, bu sadece Emir'in tercihi değil. Bu tercih seni de yakından ilgilendiriyor.
Emir bunun farkında.
Peki sen Emir'in yeniden Hills'te çalışmasıyla Knight'ta çalışması arasındaki farkın farkında mısın?
Hills'te çalışması demek babasının dizine geri dönmesi demek.
Emir gibi konuşmaya başlamışsın.
Hayır, sadece onun nasıl hissettiğini çok iyi biliyorum.
Ve ona saygı duyuyorsun. Sen aslında neye saygı duyduğunun farkında mısın? Bu Emir'in egosunun karşısında bir saygı gösterisi sadece.
Yok, bu kadar basit değil.
Babasının kulüplerinden kovulduktan sonra rakip kulübe gidiyor. Orada kurşunlanıyor. Eski sevgilisiyle çalışmaya başlıyor. Yavuz Sancaktar denen o adamla o kadın yüzünden ters düşüyor. Kurşunlanıyor. Ama hala o kulüpte, o kadınla. Babasınla ve o adamla savaşmaya devam ediyor. Bütün bunları kendi egosu için yapıyor. Sana söylediğim her şeyi iki defa düşün Feriha. Duygularının seni doğru yola götüreceğine inanıyorum.
Siz ne zamandan beri bana inanıyorsunuz?
Oğlumun iyiliği için sana inanmaktan başka çarem olmadığını anladığım günden beri inanıyorum.
Son bir şey daha Feriha. Ünal'ın ve Emir'in arasındaki savaşta durduğun yer çok doğru. Kocanın yanında durman çok değerli. Ama Ünal artık teslim bayrağını çekti. Size uzattığı o beyaz bayrak, inan bana çok değerli. O bayrak Emir için, senin için, evliliğiniz için çok değerli Feriha. İyi düşün. Koruman gereken kocan mı, yoksa onun egosu mu?
Sen iyice amarat oldun ha.
Afiyet olsun.
Bir şey mi oldu?
Bir şey yok. Sen anlat, nasıl geçti toplantınız?
Bir parti yapıyoruz. Bir tür gövde gösterisi yani. Ya yeniden doğuş işte.
Babanın teklifinden bahsetmedim bile. Biliyorum, evet.
Nereden biliyorsun?
Doğru soru bu değil. Doğru soru ben niye bilmiyorum.
Bilmiyorsun çünkü kabul etmedim. Bu konuyu da konuşmak istemiyorum.
Niye? Neden Emir? Neden krala kendi krallığında meydan okumak istemiyorsun?
Feriha saçmalıyorsun.
Sen saçmalıyorsun. Ece, Yavuz. Bana öyle bir çaresizlik yaşatıyorsun ki kafamda her şey birbirine karışıyor.
Feriha, Ece ile Yavuz'un bununla bir alakası yok.
Kendini kandırmaya çalışıyorsun. Niye acaba? Beni inandırmak için mi, kendini kandırmak için mi?
Feriha babamdan ve benden bahsediyoruz.
Tamam. Zaten dert babanı yenmek değil mi? Hilsi sana geri veriyor işte. Tamamen. Daha büyük yenilgi mi olur? Daha ne bekliyorsun acaba? Tek sorun hırsın, egon değilse neyi bekliyorsun?
Feriha babam beni satın alamayacak. Seni de artık kullanamayacak. Bu kadar net.
Emir. Emir. Nereye? Nereye gidiyorsun Emir?
İyi akşamlar.
Emir.
Yardım edeyim mi baba?
Lüzum yok. Kocan nereye çıktı öyle?
İşi varmış baba.
Acelesi var gibiydi. Bir derdi mi var?
Yok baba, merak edecek bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.